Cümleten selamünaleyküm. Küçük Kümes YouTube kanalı takipçilerim hoş geldiniz. Videoma ve kanalıma. Arkadaşlar bugün eşhanelik yapımına başladım. Damızlık kuşlar alacağım inşallah onları koymak için. Sizlere kümesimi ve eşhaneliğimi yaparken kullandığım malzemeleri göstereceğim, anlatacağım biraz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi küçük kümesin yapımında da kullanmış olduğum şarjlı bir matkap. Paletlerden çivileri sökmek için kullanmış olduğum bir adet kerpeten ve, ve bir adet keser var arkadaşlar. Bir adet de dal budama testeresi var arkadaşlar. Bu testerenin ağzı dili olsa da konuşsa arkadaşlar. Bütün küçük kümesi yaparken bu testerenin elinden geçti arkadaşlar bütün tahtalar. Şöyle küçük kümesimizde görmüş olduğunuz T demirlerimiz bulunuyor. Bunları eşhaneliğimde kullanmadım. Bir adet de metremiz var arkadaşlar. Şurada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar vidalarımız var. Malzemelerimizi şöyle gösterelim. Eşhaneliğimizi arkadaşlar iskeletini şu şekilde. Tek bir paletten bunlar çıktı arkadaşlar şu an. Bu küçük kümesi yaparken de komple bu malzemelerle yaptım sadece. Her yerine. Burada da arkadaşlar paletlerimiz geldi bugün yeni. Babam getirdi sağ olsun. Eşhaneliğimizde kullanacağız arkadaşlar. İki katlı bir eşhanelik düşünüyorum. Arkadaşlar bu paletleri siz de çok kolay ve rahatça bulabilirsiniz. Piyasada tanesi yedi ile on lira ile arası satılmakta. Nalburlarda, marketlerde, bakkallarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Babam benim inşaat işiyle uğraştığı için arkadaşlar çok kolay bir şekilde bunları temin edebiliyoruz. Arkadaşlar bu şekilde eşhaneliğimiz, küçük kümesimiz. Küçük kümesimizde son durum ne onu da size göstereyim arkadaşlar. Kuşlarımı göstereyim. Kuşlarıma bol bol uçum veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar kapımızı açalım.
Kapımı şöyle tutturmaya bir yerde yaptım arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Arkadaşlar ben bu şekilde kümesimi inşa ettim. Genç olan kardeşlerim çok daha iyi şekilde yapacaklarından eminim. Benden çok çok daha iyi, mükemmel kümesler yapabilirler. Öyle ciddi büyük paralar harcamanıza gerek yok. Yeniden başlayanlar için konuşuyorum. Tabii ki daha profesyonel bakan abilerimiz, kardeşlerimiz vardır. Onlar daha da emek harcayıp daha profesyonel kümeslerde yapabiliyorlar. Biz amatörüz arkadaşlar. Kendi çapımızda bakmaya çalışıyoruz. Kuşlarımı da göstereceğim arkadaşlar. Tripodu kısıyorum şu an. Kuşları arkadaşlar yoruyorum biraz. Sabah ve akşam uçurmaya çalışıyorum. Günde iki kez. Evet arkadaşlar. Şekerimiz, süt beyazımız, gökümüz, mavimiz, çakmaklımız. Çakmaklı ve şekerimiz arkadaşlar taklayı yavaş yavaş dönmeye başladılar. Süt beyazımız hafiften yanlamaya başladı. Gökümüz arkadaşlar daha biraz daha küçük diğerlerine göre. O daha pek uçamıyor ama o da hafiften böyle takla atacak sanki. Yanlıyor falan. Böyle arkadaşlar son durum. Kümesimizin içi bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan göstereyim sizlere. Az önce, az önce yemledi kuşlar da burada. Şöyle yandan da göstereyim arkadaşlar. Hedefimiz burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi son günlerde kara sinek problemimiz çok oldu burada. Birkaç gündür anlamsız bir kara sinek, at sineği artışımız var. Onunla ilgili sizlere almış olduğum iki adet ilaç var. Onları göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir ilaç aldım. Ziraat ürünleri satan birinden. Böyle poşete ya da bir kovaya falan sıkmamı söyledi. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ben kovaların içlerine iki üç fıs tarzında sıktım. Ve görmüş olduğunuz gibi her yer sinek.
Rahat bir nefes alabiliyoruz arkadaşlar şu anda. Eğer böyle kara sinek, at sineği problemi olan arkadaşlar varsa bu ürünü tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben otuz T L'ye aldım arkadaşlar bu ürünü. Bütçesi daha düşük olan arkadaşlar için de arkadaşlar şöyle bir ürün aldım. İçinden dört adet çıkıyor. Şu şekilde bir bant arkadaşlar. Bu bantı da sizin için açıp buraya denedim. Böyle herhangi bir yere yapıştırıyorsunuz arkadaşlar bantı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sinekler üzerine yapışıp kalıyor. Ama arkadaşlar banttan daha iyi sanki bu sprey. Arkadaşlar dörtlü bant kutusunu on T L'ye aldım. Spreyi de otuz T L'ye aldım. Karar sizin. Ben kullandım, memnun kaldım spreyden özellikle. Ona göre siz de dilerseniz istediğiniz ürünü alıp kullanabilirsiniz. Arkadaşlar durum bu şekilde. Küçük Kümes kanalında son durumlar bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayalım. Bildirimleri de açalım lütfen arkadaşlar. Bu tip ve koymuş olduğum videolardan haberdar olmak için. Arkadaşlar videoların altına yorum yaparsanız çok sevinirim. Fikirlerinizi, önerilerinizi, tavsiyelerinizi bildirirseniz bana minnettar olurum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.